Yaşanıyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı seçimine uygun, seçimi kazanmaya uygun bir strateji geliştirmeleri gerekiyordu. Bu yolu buldular. Nedir bu yol? Bunların bulduğu yol çok dilli eğitim. Çok dilli eğitim. Özerklik. Anayasanın ilk üç maddesinde işte Atatürk milliyetçiliği ifadesinin kaldırılması. Yani Türklük tanımının Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı şeklinde değiştirilmesi. Bunları bugün inkar etmeleri gayet normaldir. Ama bu şu demek değildir. İYİ Parti bölücü partidir. Hayır, asla. Ama İYİ Parti'yi yönetenlerin maalesef her kalıba girmek gibi bir arızası, bir hastalığı vardır. Esas bizim değerlendirmemiz gereken budur. İYİ Partili samimi kardeşlerimin, dava arkadaşlarımızın değerlendirmesi gereken de budur. Demek ki iktidar olmak için her yolu mübah gören bir anlayış şu anda İYİ Parti'yi yönetiyor. Kızdığımız budur. Üzüldüğümüz budur. Yani Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanmak için siz çok dilli eğitime, yani bir PKK talebine ve özellikle evet diyeceksiniz. Elbette hayır diyeceksiniz bugün. Bu yükü bugün taşıyabilmeniz mümkün değil. Bunu izah etmeniz mümkün değil millete. Tabana izah etmeniz mümkün değil. Bizim üzüldüğümüz budur. Yani şunu düşünüyorum. Biz Sayın Genel Başkan'a Cumhurbaşkanlığı makamında görmek istedik. Ama kendi inançlarımızla, kendi anlayışımızla, taviz vermeden, vatanseverliğimizden, Atatürkçülüğümüzden, milliyetçiliğimizden zerre taviz vermeden o makamda olmasından şeref duyardık. Ama anladığım kadarıyla